Merhaba. Günaydın herkese. Günaydın. Günaydın. Merhabalar. Günaydın.
Saygı duruşu, İstiklal Marşı, Mersin Kent Konseyi Başkanımız Sayın Faik Burak Gaz'ın konuşmaları.
Bu kentte yaşayan herkes hemşerimizdir. Ve herkesin bu kent üzerinde hakkı vardır, söyleyecek sözü vardır. Ve bunu da uygun koşullarda, şartlarda söyleme gerekliliği vardır. Belki bir zorunluluk değildir ama duyarlı bir yurttaş, duyarlı bir hemşeri bunu yapmakla mükelleftir. Bu bir gönüllülüktür. Biz kente dair sorunların biriktiği her dönemde S T K'larla, meslek odalarıyla hep bir arada fikir alışverişinde bulunma imkanları oluşturduk. Kent gerildiği zaman mecliste yoğun tartışmalar olduğu dönem ya da pandeminin toplumsal hayatı zorladığı dönemlerde benim başvurduğum danışmanlar bu kentte öne çıkan, söyleyecek sözü olan, birikimi olan insanlardır. İnsanlar bütünüdür. Bunlar kimdir? TMMOB'a bağlı odalardır, üniversitelerdir ya da ekonomik meslek odalarıdır, sivil toplum örgütleridir ya da sağlık alanında çalışan S T K'lardır. Bu insanlarla sendikalardır. Çalışma hayatında, emek hayatında faaliyet gösteren sendikalardır. Biz bu insanlarla oturduk, bazı şeyleri paylaştık ve gerçekten bunu bir belediye başkanı olarak yürekten söylüyorum. Karanlıkta bana el feneri görevi yapan bu insanlar oldu. Bundan sonraki süreçte de yeni oluşacak yürütme kurulu, meclis, Sayın Başkan hep beraber yine Mersin'imize katkı için gayret sarf edeceğiz. Çok keyifli olacağını söyleyebilirim. Umut etmiyorum, dilemiyorum. Bu bizim elimizde. Aklımız var, fikrimiz var, birikimimiz var. Çok da birbirimizden farklı düşünen, dünyaya farklı bakan, farklı hisseden insanlar değiliz. Çok güzel işler yapacağız. Mersin'de hep güzeli konuşalım, hep olumlu bakalım, hep pozitif bakalım. Mersin bunu hak ediyor. Mersin'in algısı çok iyi olmalı. Çünkü Mersin bunu hak ediyor. Mersin'in olgusu algı olarak yansımalı. Yani siz Torosların eteklerinde bir endemik bitkisiniz. Başka bir örneğiniz yok dünyada ama sizi kimse bilmiyor. Siz keşfedilmemişsiniz. Mersin Tanıtılmalı. Buna ihtiyacı var. Mersin'in reklamı değil, Mersin anlatılmalı. Mersin her yerde konuşulmalı. Yarın da bizim önemli bir toplantımız var İstanbul'da. Hatta iki toplantımız var. Oraya katılacağım. Mersin'de olmayıp Mersin dışında yaşayan birçok insanla yarın görüşme imkanım olacak. Hem sosyoekonomik olarak hem sosyokültürel olarak aralarında çok açıklık, yani bir makas düşünün. O aradaki her insanın olduğu bir e, Hazirun'la bu toplantılar olacak. Farklı farklı saatler, farklı farklı insan kitleleriyle bu insanları da bizim harekete geçirmemiz gerekiyor. Bu insanlar da Mersinli olduğunun farkına varmalılar. Burada doğduklarının, ailelerinin hatta hala burada olduğu, burada doyduğu farkına, farkındalığını onlara vermeliyiz. Ben Mersin'in geleceğinden çok eminim. Umutlu değilim. Eminim. Mersin çok iyi olacak. Çok iyi noktalarda olacak. Elbette Mersin'in çok süratli bir şekilde çok daha iyi noktalara gelebilmesi için Türkiye'deki koşulların uygun olması lazım. Önce Türkiye'nin iyi noktalara, iyi koşullara evrilmesi lazım. Bundan da çok eminim. Çok dinamik bir toplum, çok kadim bir toplum, çok kadim bir kültür, çok zengin bir ülke. Çok güzel şeyler olacak. Ülkemiz çok daha iyi yerlere gelecek. Mersin'imiz çok daha iyi yerlere gelecek. Önemli olan gelecekte çocuklara emanet edebileceğimiz bir anımız olsun, bir emeğimiz olsun. Onlara anlatabileceğimiz biz şunları yapabildik. Bunu da böyle göğsümüz dik bir, başımız dik bir şekilde söyleyebilmeliyiz. İşte bunun için hepinizin gayret sarf ettiğini görüyorum. Hepinize de çok teşekkür ediyorum.
Kentimiz Mersin, çevre konusunda çok tahribata uğrayan bir kent. Yani bu gruptaki şehirlerin ön, önde gelen bir kenti. Dolayısıyla Mersin Kent Konseyi olarak bu dönem çevre konusunda çokça mücadele verdik. Biz Mersin Kent Konseyi olarak bu şehre dair her sözün, her söylenen sözün bir kıymet bulduğu ve herkesin kucaklandığı ve dayanışma ruhuyla bir arada olunan bir yapı ile bugüne kadar yolumuza devam ettik. Bunun önemli olduğunu düşündük.
Tıpkı Büyükşehir Belediye Başkanımızın kentle ilgili duruşunun bir kopyasıdır bu. Herkesi kucaklayan bir yapıdır. Biz de bunu yaptık. Ben biliyorum ki arkadaşlarım da bilir. Türkiye'nin çeşitli yerlerinde başkanlar ile bu kent konseyleri arasında bazı şeyler vardır. Böyle nahoş, kabul edilemez ilişki biçimi vardır. Çünkü başkan bazı şeyleri hoş görmez. İşte bunu niye böyle yaptınız, niye bu kararı aldınız gibi. Ama biz çok özgür çalıştık arkadaşlar. O nedenle Sayın Başkan sizlere ve bütün çalışma arkadaşlarınıza, bütün bürokratlarımıza, daire başkanlarımıza, bize, bize elini uzatan herkese, hepsine müteşekkiriz.